Doğuştan engelli iki kız kardeş ve onlara bakan yetmiş yaşındaki anneleri evde bakım aylığıyla geçiniyorlardı ama dokuz yılın sonunda o aylık kesildi. İddiaya göre sebebi durumlarında hiçbir değişiklik olmamasına rağmen engel oranlarının düşürülmesi. Şimdi hasta annelerinden onları hastaneye taşıyıp yeni bir rapor alması isteniyor.
Evde bakım alıyoruz. Ay, tıkanıyorum. Evimiz kira zaten. Elektrik, su, doğalgaz. Sabaha kadar bu şekil yanıyor evin içi. Üşüyorlar. Bütün gün oradan camdan bakıyorlar. Otur, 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 otur.
Ben ağladım. Neden ağladın? Maaşı kestikleri için mi?
Doğuştan engelli iki kız kardeş Arzu ve Dilek Seyhan. Küçük bir pencereden gördükleri kocaman bir dünyaları var. Geçinebilmek içinse evde bakım maaşına ihtiyaçları. Aslında dokuz yıldır hiç aksatılmadan yatırılıyordu maaşları ama bu ay yatmadı.
Ne kadar engel durumları?
Dilek'in yüzde doksan, Arzu'nun yüzde seksen.
Dilek ve Arzu iki bin on iki yılından beri ellerindeki engelli raporuyla bakım aylığı alan iki kız kardeşti. O aylıklar için biri yüzde seksen, diğeri yüzde doksan engelli görünüyordu. O raporlar bir sonraki aşamada değişti ve engellilik oranları biraz daha düşmüş oldu. Engellilik durumlarında herhangi bir değişiklik olmadı ama raporlarda oran azaldı. Ama buna rağmen engelli aylığı almaya devam edebiliyorlardı. Ancak ne olduysa yıllardır aldıkları aylık bu ay yatmadı.
O ağır hasarlı değil diye rapor yazılmış. Gördünüz, emekliyorlar, yalnızım. Götürecek yani kimsem yok. Ben bunlara nasıl rapor çıkarayım da götüreyim hastaneye? Nereden alayım?
İki kız kardeşin kendilerine bakabilmeleri imkansız. Doğuştan olan engel durumlarında bir düzelme yok ama iddiaya göre ikinci kez düzenlenen o raporda engel durumları düşürüldü. O nedenle de aylıkları kesildi. İki kızına bakabilmek içinse evde bakım aylığına ihtiyacı var. yetmiş yaşındaki anne Günal Seyhan'ın.
Kiramız bir buçuk. Ondan sonra geçen ay bir hafta yaktım, üç yüz milyon doğalgazım geldi. Artık şimdi ne gelir bilmem, iki yüz seksen milyon da elektrik geldi.
Aylıkları kesilen kardeşler mutsuz ama anneleri daha da zor durumda. Hastaneye götürüp yeniden heyet raporu alması istendi anneden ama onun da sağlığı kızlarını götürmek için elverişli değil.
Ben de kalp hastasıyım, kemik erimem var. Yani tek başıma vücut kaldıramıyor. Eşim akciğer kanserinden vefat etti. Yani biz böyle kaldık ortada. Kaburgam kırık. E nasıl gideyim ben rapor çıkarayım böyle yalnız başıma? Bunları emekleteyim mi hastanede? Kim getirecek? Kim getirecek? Kim benimle ilgilenecek? Kimse yok.